Şunu konuşmak lazım. Şimdi Beşiktaş takımına bakalım. Antalya maçı izledik. Yine maçtayız hep beraber. Üç tane ön libero oynuyorsa Antalya'ya karşı. Bu yani bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Belediye maça çıkıyorsun. Tek Ernst ön libero. Orta sahayı kaybetmişsin. Öne çıkmışsın. Süratle İbrahim Akın seni perişan etti. Burada Antalya üç ön libero ile oynuyorsun. Şimdi üç ön libero senin saydığın isimler. Önlerine Tabata, Quaresma bir solda bir sağda. Yani Quaresma sola giderse yani dört üç bir iki gibi bir taktikle oynadı zaten ama şimdi genelde karakterinden dolayı ha, karakterinden dolayı kanatları kullandı gene.
Quaresma çift, Quaresma çift santrfor oynadı babayı. Çift santrfor oynadı ilk defa. Yani her tarafa gitti tamam ama dizilişte dört üç bir iki idi.
İşte zaten ben o söylemek istediğim büyük takım dört üç bir iki oynayamaz.
Bir de oyunu sen sıkıştırmışsın rakip ceza sahasına.
Benim benim görüşüm.
İki santrforun da orada iyice sıkışıyorsun.
İşte sıkışlar da onu söylemeye çalışıyorum.
Quaresma üç defa kanata geçti. Birinde topu direkten döndü. Birinde gol oldu.
Tabii canım yani benim Bobo'yu vuramadı.
Bir tanesinde de orta yaptı. Vuramadı.
Şimdi ben anlatmak istediğim olay o. Yani Beşiktaş takımı ya da Fenerbahçe takımı ya da Galatasaray takımı dört üç bir iki oynayamaz. dört üç bir iki tamamen mesela Sivas iyi oynuyor dört üç bir ikiyi. Gömülüyorlardı. Öne doğru top atıyorlardı. Yani şimdi Beşiktaş takımı bunu yaptığı sürece her maçta sıkıntı yaşar. Şimdi Antalya maçı fark olacak maç ama net pozisyon olarak saydığımız pozisyonlar topuk mesela topukla verilen pas inanılmaz bir pas olduğu için pozisyon yaratıyor belki. Şimdi yap, bana göre yapılması gereken çok basitti aslında. Bunu yaptı da son on dakikada yaptı. Sen üçünden değil. Mesela Aurelio. O da belli artık Alver oynamaya başlamış. O eski sorumlu Fenerbahçe'deki sorumluluk almıyor. Dikkat et. Bütün pasları Meli, maçta dikkat ettiniz mi?
Normal ama daha ikinci maçta normal.
Ha, şunu söylemeye çalışıyorum. Önemli değil. Yani senin Antalya'da üç ön libero ihtiyacın yok ki. Sen orada al Holosko'yu mu alırsın? Nihat'ı gene belki dener misin? Denemeyebilirsin çok formsuz diye.
O ön liberoları alma sebebi şu ama onu çok net biliyorum. Yani takım içinden biliyorum. Onun sebebi şu. Fenerbahçe maçında işte belediye maçında söylediğim gibi oradan atılan, o bölgeden atılan uzun toplar başka yerden atılmıyor zaten.
Ha şunu söylüyorum. Peki ben o zaman şöyle bir iddiada bulunayım.
Kaleden gelmiyor. Onlara basması için.
Eğer Beşiktaş takımı yani buradan hani biz seri top atıyorlar arkamıza, orta sahada boşluk.
O topları rahatsız etmesi için.
Biz bundan sonra üç ön libero'yla oynayalım.
Tabii o da şey yani e, senin dediğin doğru. Onu da yapabilir. Ama üç orta sahayla oynaması ve bu baskıyı yarattı.
O baskıyı
Hayır
Turgay'ın dediği gibi.
yaratmak. O
bence üç, üç,
Yani
baskıyı yaratmak.
o baskı hayır, biraz Antalya'dan yarattı
bu, bu kadar tek kaleyi yaratan da
Bak
abi.
o üç oyuncu.
stoperlerin, stoperlerin,
Ama
Antalya'dan yarattı o baskı.
stoperlerin öne çıkıp dedim.
Orada çok eleştirmeye gerek yok. Çünkü dediği gibi şimdi bak hangimiz İbrahim Üzülmez'i düşündük orada? Hiçbirimiz. Helal olsun adam cart dedi. İbrahim, bu bir futbol bakışıdır. Bek, benim demek istediğim neden kanata adam koymuyorsun? Ben onu düşünüyorum. Benim şeyim o. Yani sen sırf Quaresma'nın sağdan gidip, bak Quaresma sağdan gidiyor, Beşiktaş sağdan atak yapıyor. Soldan çaprazdan kaçan kimse yok.
Halbuki Quaresma'yı koysa, İsmail Köybaşı'nı koy sola oynarsın ya.
Yani işte bir şey yap yani demek istediğim oluyor. Sen iki kanadı bir aç. Ya o zaman zaten İstanbul'a gelen takımlar kapandığı zaman bunları açma şansın olsun yani.
Ve orada oynayacak kim var biliyor musun? O dediğin senin, ben, ben seni çok iyi
Bunu dikkat yapamıyorlar.